Araçlarda yüzde on yüzde on beşe varan indirimler var. Sıfır araçtaki bu fiyat indirimleri ikinci el otomotive de olumlu yansıdı. Bazı marka modellerde yüzde onlara kadar indirimler söz konusu.
Fiyatlar düşüyor ama hala alıcılar ortada yok. Galerilerdeki manzara işte tam da böyle ve bunun da iki sebebi var.
Kredi yok. İkincisi de insanlar bekleyişe devam ediyor.
Galericilerin ise şu sıralar tek isteği var. Bu arabayı şimdi zararına da olsa satayım ama artık fiyatlar da yerine otursun. Yani ne çok yükselsin ne de çok düşsün.
Yeter ki piyasa otursun, stabil bir hale geçsin. Yani insanlar ne aldığını, kaça aldığını bilsin. Biz bunu istiyoruz şu anda.
Uzmanlara göre önümüzdeki üç dört ay aslında bir alım fırsatı. Çünkü
Piyasamız ilk çeyrekten sonra toparlanma sürecine girecek.
Adama çelme taktı, adam yere düştü. Tekmelemeye başladılar.
Polisler dur dedi ama durmadı, kaçtı. Polisler arkada, o önde kaçarken esnaf ortaya çıktı. Çelme atarak böyle durdurdu. Olay Fatih'in en işlek caddelerinden biri olan Mesihpaşa'da yaşandı. Polisler akşam saatlerinde Fatih'te denetimdeydi. O sırada sokaktan bir kişi geçiyordu. Polis ekipleri o kişiyi şüpheli buldu ve durması için uyarıda bulundu. Yabancı uyruklu adam önce duymamazlıktan geldi. Ancak polisler tekrar durmasını istedi.
Polis onu durdurmak istedi.
O şüpheli polisleri dinlemedi ve koşarak kaçmaya başladı. O sırada sokakta duran bir esnaf olanları gördü ve şüphelinin peşinden gitti.
Adam şuradan şöyle koşarak gidiyordu.